Efendim herkese merhabalar. 4 Aralık Perşembe günü gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Ancak bugün gündemimde aslına bakarsanız bir konu var. O da çocuk meselesi. Öncelikle size bir görüntü seyrettirmek istiyorum.
Yusuf Tekin açık açık bir grup çocuğu patronlara nasıl kiralık ölüm diye. Yapmayın gençler, yapmayın ya, lütfen ya. Verecek! Katil! Patronlar! Siz bırakacaksınız. Siz bırakacaksınız. Ama siz bırakacaksınız.
Şimdi bu görüntüler İstanbul'da Mesleki ve Teknik Eğitim Zirvesi'nde bir protesto gösterisi sırasında kayda alınmış. Toplamda 17 TİP Partili, Türkiye İşçi Partili protesto ediyorlar. Jet hızıyla gözaltına alınıyorlar. Savcı, yani ifadeleri dahi alınmadan doğrudan Bakırköy Sulh Ceza Hakimliğine çıkartılıyorlar ve 16'sı tutuklanıyor. Bu olayı protesto eden insanlar da aynı şekilde öğretmenler de ters kelepçe götürülüyor. Şimdi görüntülerde izliyorsunuz. Önce merak ettim ya bu kadar sert bir önlem alacak, bu kadar sert bir yaptırım uygulayacak. Yani tutuklama kararı veriyorsun. Yani bugün Beyoğlu'nda sokakta yürüyen kadına tecavüz eden insanları serbest bırakan sistem ne yapıyor da bunu protesto eden, yani Türkiye'deki çocuk ölümlerini protesto eden bu gençler ne yaptı da tutuklanıyor? Biraz dedim bunu bir üzerine bir eğileyim. Eş zamanlı olarak karşıma T24'te Gökçer Tahincioğlu'nun gerçekten birkaç böyle temiz, çok çalışkan, işini çok iyi yapan gazeteci arkadaşımdan biri Gökçer Tahincioğlu'nun bir başka haberi çıktı yargı paketiyle ilgili ve tamamen Türkiye'de çocuk meselesine, yani çocuk ve suç ilişkisi üzerine çok detaylı bir analiz. Ama bunlara gelmeden önce istiyorum ki MESEM'in ne olduğunu bir gayet iyi bir anlayalım. Şimdi bu MESEM, Mesleki Eğitim Merkezi Programı, Bakan Yusuf Tekin'in böyle gurur tablosu diye sunduğu bir proje. 3308 sayılı Mesleki Eğitim Kanunu'na dayanıyor. Fakat araştırınca karşıma bir insan öğütme, çocuk öğütme mekanizması çıktı adeta. Bunu çok detaylı anlatmaya ve sizin de çok detaylı bir şekilde anlamanızı istiyorum. Şimdi model çok basit. Model şunu söylüyor. Bu çocuklar 4 gün işletmede beceri eğitimi altında çalışacaklar. Bir günde okulda teorik ders alacaklar. Eğitim süresi 4 yıl, 3 yıl çıraklık, 1 yıl kalfalık. Kıyma makinesini iyi anlamak gerekiyor. Niye kıyma makinesi diyorum? Çünkü çocuklar bu sistemde ölüyorlar. Yani ucuz iş gücü olarak sisteme sokulan bir yapı var ve bunu bilinçli şekilde yapıyorlar. Ya öyle bir planlamışlar ki patronlar MESEM'i niye seviyor? Çünkü yetişkin bir işçiye aynı iş için, aynı iş tanımı için 30 bin lira para ödemek zorunda. Oysa bu çocuklara yani resmen köle gibi 6 ile 11 bin lira ödemeleri gerekiyor. Daha bağlısını söyleyeyim, daha ballı tarafını söyleyeyim. Bu parayı patron da ödemiyor, devlet ödüyor. Yani işsizlik fonundan biz ödüyoruz.
Kendi çocuklarımızı köle gibi çalıştırıyoruz ve üzerine bizim cebimizden çıkıyor para. Yani MESEM dediğiniz sistem aslında patronlara devlet destekli ucuz çocuk işçi kaynağı sağlayan bir mekanizmaya, bir aygıta dönüşmüş vaziyette. İş sağlığı ve güvenliği ile ilgili bu çocukların ne şartlarda çalıştığını ispatlayan raporlar da var ya. TMMOB'un raporları var. MESEM öğrencilerinin çalıştırıldığı iş yerlerinde güvenlik riskleri olduğunu, denetimlerin yetersiz olduğunu altını çizen çok ciddi raporlar var. Yani kendi çocuğunu öğüten bir aygıtı ahlaksızca kuran bir sistemden, bir siyaset anlayışından bahsediyoruz. Ve bu fotoğrafa itiraz eden insanları alıyorsun, gençleri alıyorsun. Diyorlar ki ya çocukları ne hale getirdiniz, sistemi ne hale getirdiniz? Sen bunları alıyorsun, apar topar ifadelerini dahi almadan cezaevine atıyorsun. Özetle iktidarın yaptığı emek yoğun sektörlerde ucuz iş gücü yaratmak, bu çocuklara böyle müreffeh bir gelecek hazırlamak yerine dönüyorsun bu çocukları bir köle gibi sistemde öğütüyorsun. Geçelim başka konuya. Gökçer Tahincioğlu'nun bugünkü haberine. Türkiye'de çocuk suçlarının ne hale geldiğini öyle bir anlatmış ki bunu tablolarla, grafiklerle anlatmaya çalışacağım. Olayın vahametini çok iyi görmemiz gerekiyor. Suça sürüklenen çocuk sayısında Türkiye'de patlama yaşanıyor. Ve yaş gruplarına baktığınızda, işlenen suçların niteliğine baktığınızda olayın nereye gittiğini, toplumun nasıl çöktüğünü, geleceğimizin nasıl karardığını çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. 2023 ile 2024 arasında 31 bin dosya sayısında patlama var. Yani %7 yükselme var. Bir yıl içinde adliyeye giren çocuk sayısı 665 bin. Adliye koridorlarında kelepçeli, sorgulanıyor, cezaevine giriyor, gözaltına alınıyor. Öyle bir sistem çöküşü ki bu, çocukların suça itilmesi, çetelerin, yeni nesil çetelerin ortaya çıkması ve daha önemlisi bu haber aslında sistemin bir çözüm üretmekten ziyade çok başarılı bir şekilde bu suç kapasitesini gelecek kuşaklara da aktaracak şekilde son derece tehlikeli bir fotoğrafı önümüze koyuyor. En çarpıcı tablo 0-11 yaş. Ya 0-11 yaş ne demek ya? 0-11 yaş grafiğine baktığınızda 4515 çocuk kasten yaralama yapıyor. Çok daha vahimini söyleyeyim mi? 11 yaş altı 1591 çocuk cinsel istismar işliyor. Ve 1350 mağdur da 11 yaş altında. Türkiye'nin geldiği nokta, yani 10 yaşında çocuklar cinsel suç, yaralama gibi ağır Çok ağır vakalarla karşı karşıya. Türkiye'nin şehirlerindeki adliye koridorlarında, o inşa ettiğiniz adliye binalarında, saraylarında, o koridorlarda, o mahkeme salonlarının kapısındaki o saat saat duruşma saatleri konan listelerde yüzlerce, binlerce çocuğun 11 yaşına kadar gelmemiş, yani sübyanların diyelim, işledikleri suçların cinsine, niteliğine bakar mısınız? 12-14 yaş grubuna bakıyoruz. 12-14 yaş grubuna kasten yaralama 16.554, mağdur aynı yaş grubu 13.007, tehdit 3.732, fail 3.083 mağdur. Aynı yaş grubundan bahsediyor. Önemli olan bu. Yani kendi yaşında yarattığı fotoğrafı görüyorsunuz. Yani yarattığı şiddetin fotoğrafını görüyorsunuz. Cinsel istismar gene 12-14 yaş arasında 3219, mağdur 2911 aynı yaş grubunda. Yani fail de çocuk, mağdur da çocuk. Ve dosya dağılımına bakıyorsunuz. Sadece 2023-2004 yılındaki bu 600 bin dosyanın dağılımına baktığınızda vücut dokunulmazlığına karşı suçlar 140.715 ile en büyük dilimi kapsıyor. Mal varlığına karşı suçlar 95.982, hürriyete karşı suçlar 66.526, şerefe karşı suçlar 54.384, kamunun sağlığına karşı suçlar 29.402, cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar 19.534, özel hayata karşı suçlar 10.594. Yani şiddet ve vücut dokunulmazlığına saldırı 140.715. Bu sayıları özellikle veriyorum. Oradaki 95.282 dediğimde o iki tane var ya, iki çocuk. O ikisinin bir hikayesi var. O ikisinin bir adı var. Ailesi var. O çocuğun bir geleceği var. Buradaki o rakamları gözünüze getirdiğinizde, sayılara baktığınızda binlerce çocuğun hikayesi yatıyor burada. Sistemin nerede tıkandığını, nerelere acil neşter atılması gerektiğini çok net görüyorsunuz. Konuştuğumuz konu bizim çocuklar, bizim çocuklarımız, yani bizim geleceğimiz. Sokaklardaki yeni nesil çetelerin aslında rakamsal bize yansıması bu fotoğraflar. Son olarak aile görüşme odalarındaki patlama. Şimdi Allah Allah, aile görüşme odalarındaki patlama ne demek? Rehabilitasyon kapasitesi yetmiyor. Sadece bir yıllık artış %1880. Bu ne demek biliyor musunuz? %1880 artış. Kapasite kesinlikle yeterli değil. Bir patlama yaşanıyor ve senin kapasiten bu patlamayı karşılayamıyor. Şimdi Türkiye'deki fotoğraf bu. Bunu bakıp böyle dertlenip ah vah vah ne yapacağız demek. Hani iş eleştirmek. Peki çözüm? Dedim ki ya bir araştırayım bakayım bunu nasıl çözmüşler. Dünyada birkaç ülkeyi araştırdım. Bu tür bir benzer paternde, izlekte aynı şekilde sorun yaşayan toplumlar olmuş mu, ülkeler olmuş mu ve bunları nasıl çözmüşler? Amerika 1980 ile 2000'ler arasında çok büyük bir çocuk şiddeti krizi patlaması yaşıyor Ve ne yapıyor? Sıfır ceza değil, sıfır müdahale dönemi. Bunu bitiriyor. Nasıl yapıyorlar? Bir kere öncelikle okulu terk eden çocuklara devam zorunluluğu getiriliyor. Sisteme tekrar katılması, eğitim aygıtına tekrar girmesi zorlanıyor. Tüm süreç gençlik mahkemelerine, özel yetkili mahkemelere, ihtisas mahkemelerine veriliyor. Alınan sonucu söyleyeyim. 10 yılda %45 düşüyor. İki çocuktan birini kurtarıyorsun. Almanya 1990'lar 2010'lar bu süreç zarfında göçmen çocuklar en büyük sorun, bir suç patlaması yaşanıyor. Peki ne? Aile içi baskı var, yoksulluk var, uyumsuzluk var, okuldan kopuş var ve 12-18 yaş arası tıpkı bizdeki tablo gibi fırlıyor. Peki nasıl çözüyorlar? Ceza yerine sosyal eğitim modeli uyguluyor. Çocuğa özel yol haritası hazırlıyor. Ceza ver gönder yapmıyor. Diyor ki ben seni özel programa alıyorum. 6 ayla 2 yıl arası bu özel programda çocuğu rehabilite ediyor. Hapse atma oranları %80 azalıyor. Suç tekrarı %25 düşüyor. Çünkü hapishane o çocuklar için cezaevi bir eğitim merkezi. Suçun daha da katlanarak hani o silahı nasıl kullanacak, o uyuşturucuyu nasıl satacak, kimi nasıl öldürecek, bunların eğitiminin verildiği yerler aslında cezaevleri. Bu bahsi kapatmadan bir rapor daha var. Yağmur Uzunırmak Toplumsal Çalışmalar Enstitüsü'nde yeni nesil çeteler üzerine muazzam bir çalışma yapmış. Onu araştırdım. Bugün bazı gazeteci arkadaşlar da bulmuşlar bu çalışmayı. Aslında fotoğrafı o kadar net koyuyor ki yeni nesil çete dediğin yapının arka plandaki ekonomik, sosyal, siyasal arka planını araştırdığında şuna bakıyorsun. Bu fotoğrafını çektiğimiz, deminden beri sayılarla ifade ettiğimiz hem sistemsel sorunu hem toplumsal sorunu koyduğumuz şeyin sahadaki bir sosyolog tarafından araştırması yapılıyor. Ve diyor ki yani eskiden diyor mahalle abileri, uyuşturucu satıcıları, torbacılar falan vardı. Böyle bir durum yok. Şimdi diyor yeni tip çeteler var. Yani yaş ortalaması çok genç, 12, 13, 15, 20 arası sosyal medyayla büyüyen, mahalle kimliği peşinde değil, imaj peşinde, ünlü olma, korku salma gibi hedefleri var ve ekonomik zorluklar ve sosyal dışlanmalar bu çocukları buraya itiyor. Tam burada size bir görüntü seyrettireceğim. Bu görüntüler nerede çekiliyor? Cezaevinde. Cezaevine girdiğinde karşı karşıya kaldığı fotoğraf bu. Geçen bir gazeteci arkadaşım gözaltına alındı. Nezarette bir 8-10 saat tutuyorlar. Size anlattığı hikayeyi anlatayım. O kadar güzel örtüşüyor ki ben girdim diyor. Benim diyor gazeteci olduğumu bilmiyorlar. Herkes birbiriyle muhabbet ediyor.
Dönüyor diyorlar ki ya diyor bizimki gazeteci ya, sizden ne ayak, ne yapıyorsunuz falan. Abi diyor benim yerim var ya diyor. Ben diyor bizim diyor aile diyor bütün aile işte cezaevinde benim odam var, yerim var. Onlar giriyor, ben çıkıyorum. Biz diyor büyük çaplı işte met, uyuşturucu bilmem ne işleri yapıyoruz. Adam yaralama. İşte bizim aile efradı orada. Benim gibi kalacağım süre belli, yatarım belli, avukat belli, mahkeme bunu tanıyor, polis biliyor, karakol biliyor. Öyle bir hale gelmiş ki bu görüntüde gördüğümüz tipoloji tamamen bu işte TikTok'la beslenen, sosyal medyayı kullanan, sürekli orada videolar paylaşan, bir imaj yaratan, aslında bir isyan, yani adaletsizlik hissine, toplumun çöküşüne, otoriteye meydan okuma, bitirimleşme, yani adaleti ben sağlarım siz merak etmeyin diye bir kafa yapısı. Öte yandan bu fotoğrafı teşhis etmeyen, bir büyük çöküşün müsebbibi olan bir siyasal iktidarla karşı karşıyayız. Ya biz burada kalkıyoruz günler boyu, efendim Suriye'de mi oluyor, Kürt meselesinde mi oluyor, ne bileyim işte bin tane konu konuşuyoruz. Oysa bütün bu konular içinde geleceğimizi karartacak olan temel noktalardan bir tanesi bu mesele. Ben bugün o MESEM konusunda itirazı olan, yani bir çöküşün, bir sistemik hatanın ne olduğunu ortaya koymaya çalışan bir avuç gencin, 16 gencin böyle anında alınıp içeri tıkılmasını buna benzetiyorum. Tahammülleri bile yok. Bu fotoğrafın gösterilmesine tahammülleri yok. Özetle karşımızda büyük bir ahlaksızlık, rezil bir sistem ve bütün bunlardan nemalanan, bir şekilde umursamayan, hiçbir şekilde böyle yani ciddiye dahi almayan ve bunu fütursuzca yapan, yapmaya devam eden bir iktidarla karşı karşıyayız. Her geçen gün buraya oturduğumda, bu fotoğraflara baktığımda, yani mesele sadece işte bunların bu iktidarını neden sürdürdüğü, ne yapmaya çalıştığı, Türkiye'nin bütün alanlarında bu büyük derin çöküşün, kendi sınıfını yaratma çabasının geldiği yerin geleceksizliğini anlamamaları, bunun dahi şuurunda olmaları, yeni Türkiye masalıyla, abi yeni Türkiye böyle yiyorsa, yani bu hiçbir şekilde müdanaları yok. Bütün muhalif medyayı sustur, yargı elinde, onu içeri at, bunu dışarı at, o gitsin, bu gelsin, o şeye biz çökelim, bu yola biz çökelim, bu ihaleyi ben alayım. Öylesine aşağılık bir fotoğrafla karşı karşıyayız ki gerçekten midem bulanıyor. Et ve Süt Kurumu Başkanı. Şimdi günlerdir konuşuyoruz ya. Bugün bizim Bahadır Özgür belgesini de bulmuş. Yani adam Yani şirketi kuruyor, ihaleye direkt giriyor. Yani alan kendi, satan kendi. Mükemmel bir sistem ve hala o koltukta oturuyor olmasının sebebi aslında bunu tek başına yapıyor olmaması. Yani bu kurulan sistemde onu oraya oturtan, geçen gün bahsetmiştim ya, böyle kilit noktalarda patlayan bir takım adamlar var. Yani bunlar şeyler, emanetçiler. Bence bu adam emanetçi. Yoksa o 10 defa gitmişti oradan. Yani en tepeden diyorum, bakın hiç abartmıyorum. En tepeden oraya konan, bütün bu sistemdeki paranın belli bir şekilde sisteme girdiği, belli bir kasaya aktığı bir fotoğraftan bahsediyoruz. Şimdi Türkiye'de tarım ve hayvancılık konusunda en iyi uzman, benim referans aldığım en iyi isimlerden biri Ali Ekber Yıldırım. Öyle bir fotoğraf çekmiş ki bu sarmalın, yani hayvancılık krizi dediğimiz krizin, ya tarım ve hayvancılık ya bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu en önemli sorunlardan biri. Bütün bu çöküşü başından beri böyle fasikül fasikül yazan bir adamdan bahsediyoruz. Çektiği fotoğrafı bir anlatayım. Sonra buradaki sistemik arızanın da ne olduğunu göstermeye çalışayım. 2007-2008 kuraklığında yem fiyatları %100 arttı. Çiğ süt fiyatı yarıya indi. 1 milyon süt ineği kesildi. Hayvan varlığımız düştü ve ilk olarak 2010 yılında ithalat başladı. Temel kırılma noktası çiğ süt fiyatının baskılanması. Çiğ süt fiyatını baskılıyorlar. 2025'te gizli bir tsunami yaşıyoruz. Buna da gizli tsunami adını koymuş. Neden? Şap salgını başlıyor. Şap hastalığı. Binlerce işletmede Türkiye'de verimlilik %30, %60'lara kadar düşüyor. Ve ekonomik zararı bu yıl sadece 3.6 milyar dolar. O kadar net anlatmış ki Ali Ekber Bey. Oyunun mekaniği diyor. Çok basit temel kritik 6 madde. Devlet, Et ve Süt Kurumu çiğ süt fiyatını baskılar. Üretici maliyeti karşılayamaz. Damızlık hayvanları keser. Hayvan varlığı azalır. Kırmızı et fiyatları yükselir. Bakanlık fırsatçılar arttı diye cayır cayır ekranlara çıkıp konuşmaya başlar. Fiyatları düşürmek için ne yapacağız? Abi ithalata başladık diye anlatır. Üretici özel sektörden çekilir. Daha çok ithalatçı içeriye girmeye başlar. Yani adını duymadığınız bir adam sonra patlar ki adam sistemi kurmuş. Özellikle bilinçli yapıyor. Ya bu resmen vatan hainliği. Düpedüz vatan hainliği. Bu adamların vatana ihanet kanunu vardı eskiden. Bununla yargılanması lazım. Geçen gün bir gazeteci arkadaşımla konuşuyordum. Bu anlattığımız fotoğraf var ya, yana yakıla dönüp araştırıyorum, ediyorum. Ya nasıl bir döngünün içindeyiz biz? Biz nereye düştük derler ya. Ya diyor Serdar diyor, gelen dosyalara bakıyorum. Böyle benim gibi hakikaten saatler boyu dosya çalışan bir arkadaşım. Çok kıymetli bir gazeteci arkadaşım. Bakınca diyor, bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin ana muhalefeti veya muhalefetteki diğer partilerin hani bir tane dosya alıp çıkartıp anlatıyorlar ya, işte belli isimler. Turhan Çömez çıkıyor anlatıyor, o anlatıyor. Birer ikişer patlıyor.
Resmin büyüklüğünü, yani bunlar diyor kumda oynuyor. Çocukların kum havuzu vardır ya, bu partiler, yani gördüğümüz resimdeki adamlar kum havuzunda oynuyor. O kadar büyük bir oyun ki bu. Yani o kadar büyük bir fotoğrafla karşı karşıya ki Türkiye. Bahsettiğimiz sistemi ben size yemin ediyorum son aylarda anlamaya başladım. Ya biz neyle karşı karşıyayız? Bu yani o kadar tehlikeli bir yere gidiyor ki ve bu çökmek zorunda olan bir sistem. Bu adaletsizlik, bu çark. Sadece çocuk meselesinde gördüğümüz fotoğraf. Ya arkadaş, bu çocuklar bizim çocuklarımız. Mesele burada sen Kürtsün, Türksün, Alevisin, osun, busun değil. Türkiye'de bugün 17 milyon insan yardımla yaşıyorsa ve sen bunları bir sadaka düzenine alıştırdıysan, sen bu sokak çeteleri oluşsun diye böylesi bir yargı ortaya koyduysan, örtülü aflarla kendi tabanını bir şekilde konsolide etmeye çalışıyorsan, yani Devlet Bahçeli çıkıp orada yani sürekli bir oyun kurucu havasında böyle büyük böyle fiyakalı laflar, iri iri laflar, bilmem nelerle konuşuyor. Abi çözüm, sonuç ne yani, nereye varıyoruz biz? Bir yere varmıyoruz. Ve size geçen gün de söyledim. Bu büyük fotoğrafa baktığımda, yani dün anlattığım o dış politika bazında anlattığım fotoğrafta dünya öylesine bir kırılmaya gidiyor ki sosyal, siyasal, ekonomik, işin içinde tabii ki yapay zeka, çip, değerli madenler ve büyük bir fotoğraf. Ama bu ayrışma içinde öyle bir oyun kuruluyor ki bunlar, bakın bunlar bir şekilde iktidarlarının devamını sağlamak için benim gördüğüm, tahmin ediyorum yılbaşından falan sonra veya o zamanlarda bir metazori ile Erdoğan'ın ben Suriye'ye bir şekilde dalacağını, böyle bir fotoğraf çıkartacağını ve bunun üzerine bir konsolidasyon yaratmaya çalışacağını düşünüyorum. Fakat Türkiye'nin, sizlerin karşı karşıya kaldığınız yapı o kadar tehlikeli bir yapı ki. Mesele burada hani yeni Cumhuriyet, yeni Türkiye diyorlar ya, gerçekten haklılar. Yeni Türkiye'si bunların o. Tek soru. Tek soru. Bırakacak mısınız, bırakmayacak mısınız? Gönlünüz el veriyor mu böyle bir şeye? Tanımadığın insanların çocukları cezaevlerinde geliyor, senin çocuğunu öldürüyor sokakta. Tanımadığın insanların çocukları geliyor, bir pozisyona geçiyor. TÜGVA'lardan geliyor, vakıflardan geliyor, bilmem ne sisteminden geliyor. Belli bir yerde bir noktaya atanıyor. Örnek Et ve Süt Kurumu Başkanı oluyor. Veya işte 30 bin seyyanen zam yapılanlardan biri oluyor. Özel olarak atanmış. Diyanette çalışıyor olabilir, orada olabilir. Umurunda değil. Bak umurunda değil. Diyor ki abicim gemisini kurtaran kaptan. O cezaevine giren çocuk da, o cezaevinde eğitim çarkından geçen çocuk da ne geleceğini düşünüyor, ne ben bu ülke için bir şey yapayım diyor. Öylesine bir salaklaştıran, aptallaştıran, öylesine bir düzen kurmuşlar ki abi gemisini kurtaran kaptan. Burada mesele siyaset falan değil.
Dün anlattığım o yeni nesil kuşak, yeni milliyetçilik dediğim şeyde dikkat ettiyseniz çok önemli veriler var böyle toplayabileceğiniz. Bizim bu meseleye hiç öyle Ahmet'e, Mehmet'e, Ayşe'ye, Fatma'ya bakmadan gerçekten bireysel olarak ya ben ne yapacağım arkadaş? Ne yapmam gerekiyor? Kendi çapımda ya ne yapmam gerekiyor sorusunu samimiyetle sormamız gerekiyor. Ya gündemde başka konu başlıkları da var. İşte yani Trump ne karar verecek? Yok işte Amerikan Savunma Bakanı onu yapacak. Yok işte bizim güler İHA hareketliliği artmış Suriye'de bir operasyon beklentisi. Yok efendim Epstein file'ları, odadan görüntüler gel. Bir sürü konu başlığı var. Size yemin ediyorum bugün bunlardan hiçbirinden bahsetmek istemiyorum. Yani şu fotoğrafa baktığım vakit, yani o 16 tane çocuğun, çocuklar bu sistemin içinde öğütülüyor. Bu çocuklar bizim çocuklarımız, ölüyorlar, gelecekleri karartılıyor dediği için, pankart açtığı için, demin dedim ya bir sorumluluk, o sorumluluğu hissettiği için alıyor ensesinden, ifadesini dahi almadan cezaevine tıkıyor. Aynı mahkeme bilmem ne için bambaşka bir karar verip tecavüzcüleri resmen serbest bırakıyor. Yani bu isyan edilmesi gereken bir fotoğraf karesi. Edebilen, sesini çıkartabilen, bu 16 çocuğun bir tanesini tanımıyorum. Yani adlarını bilmiyorum. Bilmemin de önemi yok. Ama buradan onlara bütün yüreğimle selam olsun diyorum. Selam olsun. En azından sesinizi yükseltiyorsunuz. Biliyorsunuz ki o job kafanıza inecek. Biliyorsunuz ki ya bu herifler beni ters kelepçe alacak. O öğretmenler, çocuklar için bağıran öğretmen genç kızlar ters kelepçe yapıp otobüslere bindiriliyor. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. Bazen böyle yani resmen içim kuruyor, içim eriyor. Şey oluyorum yani, kendimi çok çaresiz ve keyifsiz hissediyorum. Bugün bugünlerden biri. O yüzden kusura bakmayın. Diğer konu başlıklarını konuşacaktım ama hakikaten mecalim yok. Böyle bir düşünceye daldım. Yani umarım daha moralli bir günde, daha derli toplu başka konuları da anlatabilirim ama bugün bu gelen görüntü, bu araştırdığım vakit MESEM'deki fotoğraf, Gökçer Tahincioğlu'nun haberi, Ali Ekber'in haberi. Bu yani fotoğraf çok net. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bir kez daha aynı şeyi söylüyorum kapatırken. Lütfen abone olun, lütfen beğenin. Yani bakın bu gerçekten önemli bir mücadele. Burada mesele onu yapmak, bunu yapmak. Ben elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. En azından yani desteğinizi eksik etmeyin. Yazılarınızı tek tek okuyorum. Tek tek teşekkür edemiyorum çok fazla. Ama bir kez daha, bir kez daha sağ olun, var olun. İyi niyetli ifadeleriniz, övgüleriniz, her şey için yorulduğuma, üzüldüğüme, çalıştığıma değiyor. Yani bu terlerim boş yere gitmiyor, onu biliyorum. Elimden geldiğince de sesimi yükseltmeye devam edeceğim. Herkese iyi günler diliyorum efendim.